Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Zengezur Koridoru ile ilgili ortak bir açıklama yaparak önemli mesajlar verdiler. Türkiye ile birleşti. Açıklamayı yaptı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi'nin kurulması için çalışmalara başlandığını duyurdu. Cumhurbaşkanları arasındaki açıklamalardan öne çıkan noktalar şunlar: Aliyev, Erdoğan'ı Azerbaycan'da ağırlamaktan mutluluk duyduğunu belirterek, Cumhurbaşkanlığı seçimindeki başarısından dolayı tebrik etti. Türkiye'nin liderliği altında büyük bir yol kat edildiğini vurgulayan Aliyev, Erdoğan'ın ziyaretinin Türk halkı tarafından büyük önem taşıdığını ifade etti. Seçimlerin ardından Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinin yeni ufuklara açılacağına inandığını söyledi. Erdoğan ve Aliyev, bugün yapılan ve gelecekte yapılacak işler hakkında görüş alışverişinde bulunduklarını belirtti. İkinci Karabağ Muharebesi'nin ikinci yıl dönümüne yaklaştıklarını hatırlatan Aliyev, Şuşa Beyannamesi'nin Türkiye ve Azerbaycan arasındaki müttefikliği resmen belirlediğini ve işbirliğinin temelini attığını vurguladı. Aliyev, Türkiye'ye kardeş ülke olarak teşekkür etti. Görüşmelerde gelecekteki işbirliği alanları da ele alındı. Dış politikada yürütülen faaliyetlerin bölgenin gelişimi ve güvenliği açısından önemine vurgu yapıldı. İki ülke arasındaki işbirliğinin bölgeye ve dünyaya güç katacağına dikkat çekildi. Enerji meseleleri, gazın yanı sıra yenilenebilir enerji kaynaklarının da ele alındığı belirtildi. Zengezur Koridoru'nun açılmasının kaçınılmaz olduğu ve bu koridorun tüm ülkeler için yeni fırsatlar sunacağı ifade edildi. Eğitim alanındaki işbirliği de görüşülen konular arasındaydı. Ki devletin tek millet anlayışla ilerlediği ve kararlı bir şekilde yoluna devam edeceği vurgulandı. Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi'nin kurulması çalışmalarının da değinildi ve Yükseköğretim Kurulu Başkanı'nın bu konudaki incelemeler yaptığı belirtildi. Savunma sanayinde atılacak adımların önemine değinildi ve eğitim konusunda üzerlerine düşen görevler olduğu ifade edildi. Zengezur Koridoru'nun hızlı bir şekilde açılması durumunda Türkiye'nin Nahçıvan ile olan bağlantılarının daha da güçleneceği ve bu durumun Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini kuvvetlendireceği vurgulandı. Yolların medeniyeti temsil ettiği ve Azerbaycan'ın bu konuya büyük önem verdiği ifade edildi. Erdoğan ve Aliyev, gelecekteki adımların Türkiye ve Azerbaycan'ın gücünü bölge ve dünya genelinde artıracağını ve kardeşlik bağlarını daha da ileriye taşıyacaklarını vurguladı. Cumhurbaşkanı Aliyev, Erdoğan'a misafirperverlikleri için teşekkür etti ve işbirliği alanlarında atılacak adımlardan bahsetti. Her iki lider de Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikte geleceğe ilerleyeceği inancını dile getirdi.